Merhaba arkadaşlar. Fark ettiğiniz gibi bugün bir tane tren garı yapacağız. Aslında gardan ziyade tren rayları üzerinde ışıklı bir trenin nasıl gittiğini göstereceğim size. Fark ettiyseniz asıl trenimiz bu. Eski trenlerden nasıl çalıştığını da göstermek isterim size. Bakın, bir ışığı yanıyor. Hava karanlık olduğunda çok daha güzel görünüyor. Ama önce yapmamız gereken tren raylarıyla yuvarlak bir pist alanı oluşturup otogarımızı tamamlamak. Pardon arkadaşlar. Tren garını tamamlamak demek istemiştim. <laughs> Kafam karıştı birazcık. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi bunları birbirine takmam gerekiyor. Efe uyuduğu için bugünlük bunları ben size yapacağım. Sırayla bunları birbirine takıyoruz. Kocaman bir tren rayı yapacağız. Aa, fark ettiniz mi arkadaşlar? Burada eksik bir yer var. Bunu kullanmasak daha güzel olur. Çünkü bu trenimizin raylardan çıkmasına sebep olabilir. Onun yerine bunu takalım. Sırayla gidiyoruz. Ben size bunu burada yapsam sizler de görebilirsiniz sanırım. Yavaş yavaş çeviriyorum gördüğünüz gibi. Yuvarlak, tam tamına topa benzeyen bir tren raylarından yol yapacağım size. Evet. Son iki taneyi takacağız sanırım. Evet arkadaşlar. Aa, gördünüz mü? Bu da kırılmış. Bunu da kenara koyalım en iyisi. Ve sonuncuyu takıyoruz. Evet arkadaşlar, sonuncuyu taktık. Şimdi sırayla tren pistimizi hazırlayacağız. Bunu da koyuyoruz yerine. Bir tünelimiz var. Tünelin içinden geçerken ışıkları yandığında çok tatlı oluyor. Gördüğünüz üzere lambamız, stop işaretimiz, herhangi bir hayvan çıktığında e, çıkabilir durumu için bunu koyuyoruz ve e, araçlar geçerken tren raylarından geçtiklerini bilsinler diye. Bunu da buraya koyalım.
Işığımızı da şuraya koyalım. Trenlerimizi dizelim buraya. Yedek trenlerimiz vagonlarımızla birlikte. Ve asıl trenimiz de biliyorsunuz ki bu tren. Bunu birazdan koyacağız işe. Yedek tren raylarımız var ama biz yuvarlağımızı oluşturduğumuz için bunlara ihtiyacımız kalmadı. Kenara çekebiliriz onu. Şimdi sıra süslemelerimiz var. Süsleme olarak da farz edin ki bir ormandan geçen bir trenimiz var ve bunun için ağaçlıklar gerekiyor bize. Ağaçlarımızı da diziyoruz. Küçük küçük ağaçlar. Oraya iki ağaç yeter arkadaşlar. Ortaya da ağaçlar dizebiliriz. Minik minik ağaçlar. Kayalarımız da var. Bunlar aslında normal şartlarda çok ağır biliyorsunuz. Kayalar taşınmaz ama bunlar oyuncak olduğu için çok rahatlıkla taşıyabiliyoruz. Hem de kaç tane var görüyor musunuz? bir, iki, üç ve dört tane kayamız var. Kayalarımızı da buraya koyabiliriz. Ağaçlarımızı da böyle dizebiliriz. Sanki bir ormanın içinde geçen tren rayları gibi düşünebilirsiniz bunu. Ağaçlarımızı diziyoruz. Ay, bir tane ağacımız düştü. <laughs> Ona bağlı olarak diğerleri de düştü arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Hafif oldukları için düşebiliyorlar. Evet. Son iki ağacımız. Ve tamam. Son olarak trenimizi çalıştırıyoruz. Tuşunu görüyorsunuz. Bunu aşağı indirdiğimiz anda trenimiz çalışıyor. Şimdi sıra bunu oturtmak. Ve başladı.
Trenimiz gördüğünüz üzere çalışıyor. Ben de çok seviyorum. Efe de çok seviyor arkadaşlar bunu. Efe öğlen uykusuna yattı. Geç kalmayın. Siz de öğlen uykusuna yatın ki çabuk büyüyüp abiler ablalar olasınız. Öpüyoruz sizleri. İyi günler.